Evet, merhabalar arkadaşlar. Eğitimde malzeme konumuzun bir başka önemli materyali raketler. Raketlerle ilgili çok soru alıyoruz. İşte neye göre raket seçmek lazım? Ağır raket var, hafif raket var, çatallı gövdesi olanlar var, monoshaft, böyle tek gövdeli raketler var. İşte Tecnifibre var, Karakal var, Head var. Marka marka bir sürü raket var. Neye göre seçmeliyiz? Burada önemli kriterlerden biri materyali, yani raketin hangi malzemeden yapıldığı. Bu aynı zamanda oyunculuk seviyenize göre de anlatıyor biraz. Alüminyum raketler, full alüminyum raketler yeni başlayan arkadaşlar içindir. Ağırdır. Ama ağırlığı sizi yanıltmasın. Ağırlığının aslında sizin için avantajları var. Birinci avantajı bileğinizin hissiyatı çabuk gelişir. İkinci avantajı o ağır raketlerde, alüminyum raketlerde atım merkezi çok geniştir. Dolayısıyla raketin neresiyle vurursanız vurun, raket size destek olmaya başlar. Aslında raketi biraz daha yeni başlayan raketi olmasının sebebi biraz budur. Daha geniş bir atım merkezi. Raket karbon oranı arttıkça daha üst seviye bir oyuncuya hitap eder. Daha iyi bir atım performansı verir. Fakat buna karşılık da atım merkezi giderek küçülmeye başlar. Ve en sonunda en üst düzey raketlerde, ki bunlar hepsi de üst düzey raketler, atım merkezi iyice küçülür fakat maksimum performans verir. O yüzden yani aslında çok iyi raket, kötü raket diye bir şey yok. Size göre raket diye bir kavram var. Yoksa bütün markalar en iyi raketi üretmeyi kolayca bulurlar. Sorun değil o. Alüminyum raketin bir başka avantajı, başlangıçta duvarlarla mesafeyi iyi ayarlamayıp raketi kırabilirsiniz. Daha ucuz bir malzemeyi kırmış olursunuz. Aslında alüminyum raket daha dayanıklıdır, daha zor kırılır zaten. Ama kırdığınızda da nispeten ucuz bir malzeme kırmış olursunuz. Karbon raketler oldukça pahalıdır. Ama siz de bu arada karbon rakete geçene kadar ustalaşırsınız ve daha daha az raket kırmaya başlarsınız zaten. Başlangıçta şunu tavsiye edebiliriz belki. Daha intermediate denilen orta seviye bir raketle belki hem baştan hem sona kadar bir geçiş şeyini size destek verecektir. Böylelikle her seviye için ayrı raket alma lüksüne de kaçmamış olursunuz. Aksi halde iyi oyuncu olana kadar bir 10 tane raket almak gerekebilir seviye seviye. Ama orta seviye bir raket alırsanız o sizi üst seviyeye kadar destekleyecektir. Çok sorulan sorulardan birisi de işte bu şöyle monoşaft ve çatallı şeyler arasında fark var mı? Çatallarda atım merkezi bir parça daha geniştir. Bu size nerede destek verir? Yani oyunun genelinde eğer pozisyonel bir oyun oynuyorsanız daha kolay raketin atım merkezine oturtma rahatlığı sağlayacaktır nispeten. Monoşaftların da kullanım kolaylığı daha iyidir. Mümkün olduğu kadar dardır, dikkat ederseniz buna karşı. Voley oyunlarda size daha çok destek verecektir. Hızlı oyunlarda, Biraz daha böyle voley oyunlarda size daha çok destek verir ama doğrusunu söylemek gerekirse aralarındaki fark gerçekten çok minimaldir. Biraz kişisel bir tercih. Hangisiyle rahat ederseniz seçebilirsiniz. Oyununuzu etkilemeyecektir çok fazla pozitif ya da negatif olarak. Bunları bilmekte yarar var. Evet, raketlerde kabaca böyle. Bazı raketlerin gripleri aslında burada elimde iyi bir örnek olmuş. Tutma yerleri eskiden pozisyonel oyun daha, klasik oyun daha fazla oynanıyordu. Yani pozisyon al ve sert vur, az hata yap. Grip bölümleri kendiliğinden biraz daha kalındı. Şimdi oyun çok hızlandı, voleler çok arttı. Kendi gribi de, kasa gripleri de inceldi. Ona göre dikkat edebilirsiniz. Hanımlar biraz daha ince gripleri tercih ediyorlar ama aslında profesyonel erkek oyuncular için de ince gripler volelerde, atak oyunda daha konforlu bir tutuş avantajı verecektir. Bunun dışında çok da fazla dikkat etmeniz gereken bir şey yok. Sadece rakete takılmamaya çalışın. Raket değil, siz oynarsınız. Bunu asla unutmayın. Bir başka seride görüşmek üzere.